Değerli Tekelti TV takipçileri, Kültür Pınarı programından hepinize merhaba. Ben Pınar Şaylan. Bugün Iğdır tarihi ile ilgili bir ismi soracağız sizlere. Iğdır'ımızın en zorlu dönemlerinde bedeller ödemiş isimlerden biri. Sorumuz Birinci Dünya Savaşı sonrası ile ilgili.
1855 yılında Çarlık Rusyası Iğdır'ında doğmuştur. Rus yönetimi devrinde Müslüman aşiretleri üzerinde etkili bir isim olmuştur. Birinci Dünya Savaşı sonrası bölgede çıkan karışıklıklarda Ermenilerin teklifini kesin bir dille reddedip, lideri olduğu Celali aşiretiyle birlikte Rusların silahlandırdığı Ermeni çeteleri karşısında Müslümanları koruma görevini ifa etmiştir. Iğdır İcra Hükümeti'nin kurucusu Ali Ekber Tufan'ın yakın dostu olan bu önemli isim 1942 yılında vefat etmiştir.
Iğdır toprağında Müslüman ahaliyi koruyan ve kahramanca mücadele veren birkaç kişiden biri olan bu şahsiyet kimdir?
A. Hüseyin Ali Başkentli, B. Fettah Güneş, C. Ali Mirze Yiğit, D. Ahmet Hun.
Doğru cevap Ali Mirze Yiğit olacak.
Birinci Dünya Savaşı sonrası Anadolu perişan. Tehcir ile bilenmiş Taşnak çeteleri Rus hükümetinin çökmesiyle bölgede doğan siyasi boşlukta motivasyon kazanırlar. Türklerden intikam almak için Erivan ve etrafında katliamlara girişirler. Bu noktada Kürt aşiretleri de yanlarına çekmek isteyen Ermeni liderler onlara bir mektup yazarak işbirliği teklif eder. Ali Mirze Bey'in tavrı kesin ve açıktır. Ermeni saldırılarına karşı Azeri ve Kürtlerden oluşan İslam ahalinin canını, malını korumak ve güvenceye almaktır. Ali Mirze Bey ve bir grup arkadaşının bu konudaki tutumu Kazım Karabekir Paşa'nın İstiklal Harbimiz adlı kitabında yer bulmaktadır. Ermenistan Cumhuriyeti'ni ilan eden Ermeni liderlerin kendileriyle işbirliği yapılmasını isteyen mektuba cevaben Kürt ileri gelenlerinin Eylül 1919'da kaleme aldıkları mektupta tokat gibi ifadelerden birkaçı şunlar olmuştur. 5 yıldan beri Müslüman ahaliyi insanlık dışı bir tarzda balta ve süngülerle katleden, kadınlara tecavüz etmeyi mübah gören Ermenilerle Kürtler bir araya gelemez.
Evet, biz de kan dökülmesine taraftar değiliz. Ancak Müslüman ahalini kendinize itaatkar hale getirmenize var kuvvetimizle karşı çıkacağız. Barış istiyorsanız Ermeniler Aras Nehri'nin diğer tarafına geçmesin. Aras Nehri'nin diğer tarafında Ermeniler içinde kalan Müslüman, Kürt ve Azeri kardeşlerimizin hukuku, canı, malı koruma altına alınsın. Bu koşullar kabul edildiği takdirde taraflar saldırıda bulunmayacak, barışa saygılı olunacaktır.
Iğdır'ımıza kardeşlik tohumu eken Ali Mirza Bey'i rahmet ve minnetle yad ediyoruz. Anadolu coğrafyasında birçok millet yüzyıllarca kardeşçe yaşamıştır. Bugün de Kürt-Türk dayanışmasının güzel bir örneği olan soruyla karşınızdaydık. Bu topraklarda hepimizin kardeşçe yaşamasını dileyerek programımızı Yunus Emre'nin o anlamlı dizeleriyle kapatmak isteriz. Ben gelmedim dava için, benim işim sevi işi. Sağlıklı günlerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.